Agroshow Eurasia tanıtım lansmanında TÜYAP Fuarlar Yapım Genel Müdürümüz Sayın İlhan Ersözlü ile birlikteyiz. Merhabalar İlhan Bey.
Merhabalar.
Türkiye'de ilk B2B görüşmelerin yapıldığı büyük bir fuar olacak tarım anlamında. İstanbul'da ilk kez düzenleniyor. Biraz fuarımızla alakalı olarak sohbet etmek istiyoruz sizlerle.
Tabii. Tarım konusunda ülkemizin birçok şehrinde tarım fuarları yapılıyor. Bu yıl 49 tarım fuarı hazırlanacak 36 farklı şehirde. Bu fuarların içerisinde İstanbul'da hazırlayacağımız agroshow Eurasia Fuarı, kısa ismiyle ASE. Bu fuar ilk B2B fuar olma özelliğiyle diğer fuarlardan ayrılıyor. Yani bizim hedefimiz de tamamen uluslararası iş insanının ziyaretçi olarak geleceği bir fuar konsepti hedeflendi. Odağımızda tamamen ihracat var. Katılımcı firmalarımızın yaptıkları o nadide üretimlerini dış dünyaya, yüzlerce ülkenin ziyaretçi olacağı dış pazarlara ihraç ettirmek. Dışarıdan binlerce iş insanını buraya getirerek ülkemizde yapılan ihracat, bu sektörle ilgili yapılan ihracat miktarlarına katma değer yaratmak, ihracatçı sayısını arttırmak hedefiyle bu fuarı hazırlıyoruz.
TÜYAP Fuar
Fuar yurt içi ziyaretçiye sadece bayilik bazında açık olacak. Katılımcı firmalarımızın bayileri sadece fuara davetli olacak yurt içinden, ama tamamıyla yurt dışı olarak da yurt dışından tarım makineleri ithalatı yapan tüm firmalar, tarımla uğraşan büyük arazi sahipleri, büyük çiftçiler, yurt dışı ile ilgili söylüyorum, ve satın almacılar bu fuarın merkezinde olacak.
Aslında sadece sektör profesyonelleri ve satın almacılar ziyaret ediyor olacaklar. Tarmak Bir'le ortak bir proje gerçekleştiriyorsunuz. Bu anlamda destekleri nasıl sizlere?
Evet, Tarmak Bir'le uzun yıllardır çok başarılı ve sağlıklı bir işbirliğini yürütüyoruz. Diğer tarım fuarlarımızda olduğu gibi. Bu projeyi de özellikle Tarmak Bir'le, Tarmak Bir'in de yönetiminin ve üyelerinin de gelen talebiyle değerlendirerek ortak yapma kararı aldık. Ve çok başarılı bir işbirliğimiz var. Çok yoğun bir katılımları var, destekleri var. Ben bu destekler için de teşekkür ediyorum.
Bizler de vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyoruz.